Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Pintipanda kanalından Mart 7'sindeyiz.
Şimdi başla. Ay.
Neredeyiz?
Alaka da süper. Video başlığında Egan Zegan Ketum yazıyor. Mart kedisindeyiz.
Mart kedisindeyiz.
Bunun sidekickleri. Mart kedisi Ketum'u Sabrisi yok. Egan Bey ekranlarına hoş geldiniz.
Ay.
Böyle de çarpık bir ilişki içindeyiz.
Bu kanalın amacı
Hadi bakalım açıkla bunu.
Ya Mart ketumu dedi ya.
Mart Ketum.
<laughs> Mart Ketum'u dedi ya.
Ketumu ben duydum hani canlı canlı.
Mart da ketum bir adam oluyor böyle.
şimdi Mark Spencer'la mı hangisi de çıkıyor? Mark mı Spencer'la mı?
Kediler de ne iyi işte ha falan gibi.
Abi boşluk hani espri yapmayacaktı. Ama bunu anlaşmıştık.
Ben de koyayım. Ya durduramıyoruz abi, durduramıyoruz. Adam ya çırpınıyor, o çırpındıkça bizim içimiz yanıyor. Ama işte Sabri'nin statları değişiyor.
Allah Allah.
Ben şu an hepinizi görüyorum mesela. Bak burada bir...
Ben de görebiliyorum. Sen çok bastın.
Bir sığırlık bende var o zaman.
<laughs> Sen çok bastın abi.
<clears throat> Yapacak bir şey yok yani.
Sen çok değiştin.
Yapacak bir şey yok. Sığır geldim, sığır gideceğim bu dünyadan aman. Bir zamanlar genç, idealist bir öğretmen adayıydı.
Sonra müdür oldu.
Üniversiteyi bitirdiğinde, şark görevi geldiğinde gözleri ilim, bilim, irfan saçma şeyiyle, etrafına saçma arzusuyla parlıyordu.
Tamam, saçmaladım.
Saçmaladı. Evet. Derken devlet bürokrasisinin çarkları onu da kavradı ve isteği dışında zorla, şiddet kullanılarak müdür
Şiddet.
<laughs> Yalnız
yardımcısı yapıldı.
Kırbaçlarla.
işeyen silah aldım abi. Ama mor işiyor.
Güzel. Hıncını öyle çıkar hocam.
O da bir şey.
Bir zamanların idealist öğretmeni
Artık mor işiyor.
Artık işi.
Ketum Hoca artık bir devlet memuru, masasında göbeğini yayıp çayını içen ve Call of Duty'de işeyen silah buldum diye sevinen bir adama dönüştü.
<laughs>
Hem de mor işe.
O
Mor işeyen.
Rengi dönen.
ayrıntıyı lütfen belirtelim. Mor.
Sen abi mor işe.
Pardon, mor işeyen. Ah! Gel lan buraya. Hop. I kiss you, I touch you.
Bir şey değil mi? Bu silahı öğrenelim biz abi.
İşemeyi mi?
Tek atıyorsun aynen.
İşemeyi öğren.
Learn to pee.
Öğrenelim de hocam nasıl çıkıyor ki o silah?
Şeyde yok yok özel değil.
Özel düşüyor galiba.
O seçeneklerde var ya. Ağır silahlarda.
İşeme seçeneği.
Ha. Ya bal güzel ama.
Yok yok. Bal da bir yere kadar abi şimdi ya. Açtık balın her şeyini yeter.
Öyle mi diyorsun? Çıktım balan kahvesine. Anne reload ama reload ediyorum anne.
Anası.
Beni öldürecektin koçum. Beni öldürmezsen what doesn't kill me makes me stronger. Güçlenirim.
Yasaklanmışsın karakter size bak ya. Orada oturuyor.
Ha iyi pusuyorlar. Arkadan onları şey yapacağım.
Double kill. Oh.
Düşüyor. Akıyoruz. Yavaş yavaş akmaya başladık.
Hop kaçtı.
Oldu bu iş. İdman yurdu pava. Hop bir tane daha temiz. Killstreak yapar mıyız gene? Yapar mıyız ha çocuklar?
Yapacağız.
Krallarını almışım aşağı gene. Game of Thrones yaptım.
Kimsin sen?
Bundan sonra benim nickim Panda Kral indiren.
<laughs> O değil de Game of Thrones'u da izlesek.
Hop hop hop. Arkadan adam 5 kill streak.
Noob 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 kim?
Tüh lan gaza geldim 6 kişi öldü. Tamam sustum pardon.
Telif hakkından gidince bize gelme.
Panda'dan
Harbi.
tanımayız.
Ulan ne salak bir iş yapıyoruz biz ya.
Tanımayız.
Sen miydin hacı? Sabri mi Doğaç mı? Kendi müziğinden telif yedi ya.
Ha.
Şaka gibi kendi yaptı.
<clears throat> Yani ben yedim.
Sen mi yemiştin hacı? <laughs> Böyle bir kafa yok ya ulan.
O da yemiştir belki.
Ben yaptım. Yok.
Aa, yok bana bana.
Sen yapmadın. <laughs>
Hani zor yoldan öğrendim bunu.
Ondan sonra a a a a dedi yani.
Yolun yol değil panda.
Ketum hocam işer, ben de arkasından sıkarım.
Aa sen miydin o?
Hocam her zaman benim. I got your back.
Senin kıyafetini tanıyamadım.
Hocam üzerime rahat bir şeyler alayım dedim ama istersen değiştiririm.
<laughs>
Ne kadar rahat rahat.
Ya işte biraz sırt dekoltesi var.
Uf. Uf.
Boynu omuzları açıkta bıraktım.
Ya
Geldi.
Bayağı hoşuna gitti.
Geldi.
<laughs> Geldi.
Burada.
İyiymiş. Call of Duty oynarken bir şey oluyor, tamam mı?
Evet, tamam. Call of
Anlaşıldı. Call of Duty.
Duty.
Memeler baş kaldırmış oyunu.
İbrahim Tatlıses abiden. A, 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 a.
Ah! Ben vurulunca boşlukta vurulmuş sayılır.
Oo, onun düşmanı.
Birinci Dünya Savaşı'ndaki şey gibiyiz.
Albay, albay.
Almanya-Türkiye ilişkisi var. Aha gördüm seni. Lan şu bombayı ah atamadım.
Sen...
<laughs> Ay girer girmez aldım gene bildirim.
ya daha geçmiş oldu.
Şunu ben alayım bari.
Sniper'la.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Bu arada geçen oyun abi 13-14 dakika kayıt almış. Tam o scoreboard gelecek ya. Orada kasmış ve çökmüş yayın. Oraya kadar her şey var. Birinci olduğum ekranı veremiyorum. Kimse inanmayacak yine birinci olduğuma.
PlayStation.
Anca Sabri ya da senin ikinizden birinin gelip yorum yapması gerekir o videoya.
Aa, PlayStation'ın şeyini kullan. Son 15 dakikayı falan alabiliyorsun ya.
Bilmiyorum ki çözemedim onu ya. Bir de o kadar şeye uğraşmak istemiyorum ya.
Ha.
Tamam ya gene birinci olurum, sorun yok. Bakayım.
Yok sen almazsan ben alırım o
Tamam.
Abuk sen var ya çok değişti.
sıkıntıyı.
Normalde atıyorum PlayStation kaydındakiyle PC kaydını falan birleştirebiliyor musun şeyde?
Yani USB'yi atıp şey edebilirsin, birleştirebilirsin.
Edit programlarında. Şuna gelişine yumruk atacağım lan. Yumruk atacağım ona. Ya yere yatmış. Yere yatan adama nasıl yumruk atılır ya?
Bıçak at.
Ona doğru bakarak
Atamıyorum. Bakıyorum gene hani aşağı bakıyor ama düz yumruk atıyor.
saçmaymış o.
Vay anasını ya.
Hoppa.
Yani çömelip yumruk. Aha kayarak yumruk. Bakayım. Dur lan, oluyor mu öyle bir şey?
Yer herhalde. Evet, kayarak yumruk var.
Koş koş. Vallahi kayarak yumrukmuş. Tamam. Şimdi öttürdüm sizi. I make you to be guys.
Ulan manyak burada benimle eğlen diyor chatte bir tane. He.
Sana mı yakmış abayı?
He.
Değerlendir. Bak bakalım SSK'sı var mı?
<laughs>
Şey mi?
Boşluk benimle evlen.
Hamiş mi? Gomiş mi? Bak. Krallarını aldım yine aşağı.
Fakir de değilim.
Hop 3 oldu.
PlayStation'ım var. <laughs>
Hop 4 oldu. Ah.
Tek kol mu var, iki kol mu var?
Peki.
Aa, yok fakirim o zaman. Var.
Aa işte ben de paylaşamam kolu.
Aa ya.
Ben öyle her kolu oynayamam.
Herkese pulumu vermem.
Kendi herkes kendi koluyla.
Tövbe estağfurullah.
Ya işte ya.
Ya takma sana alırız şöyle tatlısından bir tane beyaz.
Bu arada hep beraber geziyorlar ha. Takılıyor gençler. Dörtlü dörtlü takılıyorlar. Tabii ben onları gene öttürüyoruz ama öyle de bir durum var yani.
Yo, onlar bizi öttürüyor şu an.
Aa evet lan 23-32'ymiş bakayım. Ama ben çok öldürdüm hacı ondan. Ben gene sırtlıyorum sizi. Hadi sen neyse de Ketum Hoca çok büyük adam hacı, iri adam.
Ben neyse de.
Kendi...
Abi benim kaç kilo oldu?
Sen
Ya, tamam lan. İkiniz de patates çuvalı gibi adamsınız. Tamam, rahat mısın?
Abi hani cidden ama. Hani ben demesem yorumlarda diyecek millet.
bir saniye.
<laughs> Hacı yok sen Ketum Hoca'yı görmedin. Adam dev lan.
Ay
Abi devlet ayrı şimdi ağırlık ayrı.
Dev bildiğin dev. Hocam kaç kilosun ayıptır sorması meraktan.
85, 85,
98.
80 misin? İyi zayıfmışsın sen ya.
85. 85.
Ben 80. Fit adam fit.
Ay yine öldüm.
Adam fit çıktı Rıza baba.
Bak yani yine iyi. Ben söylemeyeyim şimdi hiç. Abi yatmış ya.
Tamam tamam aramızda. Kayıt bitsin, boşluk dedikodusunu yapar bize.
Kilo da değil.
Boşluk bitik diye bekliyor zaten.
Boşluk biliyor benim kilomu falan.
Hı.
Neydi Dust'iydi.
Oh.
Lan yatmayın lan. Aa.
Biz bu arada geçen maçı kazandık değil mi?
Kazandık kazandık.
Kazandık tamam.
Ya senin birinci olduğun maçı da kaybedeceksek biz ne yapalım ya? Öyle.
Ay, eyvallah kardeşim. Ay neyse ya.
Alır oldum.
Oğlum sniperlar patlıyor sağlı sollu.
Ay ben bu maç rezalet oynuyorum.
Patlıyor. Lafı saçma oldu.
Hiçbir şey yapamıyorum ya.
Ben de.
Aha gördüm seni Pikachu. I got you Pikachu.
Ben bu silah
Sen tepelerden kime zıplıyorsun?
alacağım ama bu silahı.
Çakal. Do not come from my left. Asist mi? Babandır asist.
Aşağı attım. Güzel.
Hassaslığını yükseltmem lazım analoğun ya.
Ağlayacak mısınız hep böyle? Yok onu yükselt.
Evet.
Yo, yeniyoruz kardeş. Yeneceğiz, ezeceğiz, öttüreceğiz. We win, we crash, we make them tweet.
Ya fark yok hani.
All together bitches.
Bir yardırsak alırız.
Ya yine aşağı düştüm ya.
Derken fark açılır. <laughs> Ben de onun eşiğinden de.
Aşağı düş.
Ama hocam aşağı düşüyorsun.
Skor silinmiyor mu acaba aşağı silmiyor mu?
Aşağı düşünce. -1 hocam.
3 kere düştüm abi ya.
Bence. O zaman bayağı sen sattın. 4 fark var zaten.
Aman.
Hocam ben bir şey diyeyim, boşluk boşluk der bu normalde ama hakikaten acaba müdürlük yaramadım senin bu reflekslerine.
Abi ondan değil.
Sen var ya hocam. Boşluk söyler misin gerekeni?
Sen var ya değiştin.
Çok. Abi.